Evet arkadaşlar merhaba sayın ustalar, sayın müşterilerimiz. Mercedes CLA sunroof onarımı gerçekleştiriyoruz arkadaşlar. Sunroof'taki bildiğimiz arıza nedir? Yaklaşalım Zeki Usta. Sunroof ayakları bunlar arkadaşlar. Cama geçen ayaklarımız bunlar da ön civata bağlanan kafalar. Sunroof'umuz arıza yaptığında arka tarafın biri düşer camın, bir tarafı düşmez. Biz söktüğümüzde tek taraf olarak onarım gerçekleştirmiyoruz. Şurada ayaklar çıplak var. Hazır elimizde mevcut her zaman. Ayakların içinde çubuklar vardır. Sağ sol itici çubuklar değişir. Ön tamir takımı değişir ve içinde klipsler vardır sunroof'un çalışmasını sağlayan. Bunların hepsi değişmesi gerekiyor. Sağ bozuksa sol değişmeyecek de bir kaide yok. Sağ sol takım değişmesi gerekiyor. Biz dediğimiz gibi hazır elimizde her arabanınki mevcut. A kasası, B kasası, C'si, CLA'sı bu işlemler yapılıyor. Bizim diğerlerinden farkımız, biz Webasto bayisi olduğumuz için biraz daha ince eliyoruz, sık dokuyoruz. Şekil A'da görüldüğü gibi sunroof onarımı yaparken arabamız güç kaynağına bağlıdır. Şekil A'da görüldüğü gibi voltaj düşmemesi gerekiyor ki arabanın sunroof motorları kodu silmesin. O şekilde doğru bir işlem yapılması gerekiyor. Kodu silmese dahi bütün işlem bitti. Tavan toplandı, sunroof camımız takıldı. Tekrar makineye gidip yeniden başlat modunu aktif hale getirmek gerekiyor ve işlem tamamlanıyor. Her zaman söylediğimiz gibi arkadaşlar ne diyoruz? Kalite tesadüf değildir.